Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili yaylar. Evet, şöyle şu kartları karıştırarak bir başlayayım. Umarım iyisinizdir. Melek kartları videomuza başlayalım. Tarotlar da gelecek umarım. Öyle dileyelim, öyle seçelim. Bakalım zaman neleri gösterecek. Şöyle geçmiş şifası kartıyla başlayalım. Geçmişinizi şifalandırmanız gerektiğini gösteriyor. Yani geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Aslında geçmişinle barışmak demek herkese her şeyi affettim, vur başına al ekmeğini muhabbeti değil yani. Geçmiş şifası farklı tekniklerle yapılır. Ama hani gündelik yaşamınıza da bunu yerleştirebilirsiniz çok kolay bir şekilde. Ee, şöyle hayatınızda sizi üzen bir anıyı hatırladığınız an gidip o anıyı istediğiniz hale çevirebilirsiniz. Ya da işte aranızdaki bağları şifa. Bunlar, bunlarla ilgili YouTube'da araştırın, mutlaka karşınıza çıkacaktır. Ya da işte bir yerlere e, başvurabilirsiniz bununla ilgili. Böyle bir durum varsa ya da zaten yaylar genelde bunu yani bu, bu tür durumları bağışlarlar. Yani affederler geçmişte kim onlara ne yaparsa yapsın ama hani içinizde kalmaması açısından içsel olarak da affetmeniz gerektiğini söylüyor. Evet, gücünü eline al. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Kendi gücümü geri alıyorum, kendi gücümü geri alıyorum, kendi gücümü geri alıyorum cümlesini gün içerisinde kurarsanız vücudunuz, hücreleriniz bunu bir emir olarak algılar ve bu emri de yerine getirir. Kendi gücünü geri alır ve onu da siz hayatınızın her alanında görürsünüz. Yine al kartı, hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Yani nerede almayı reddediyorsunuz? Mesela nefesinizle başlayabilirsiniz. Birazdan büyük ihtimalle nefes kartı da çıkar mı? Çıkar. Al çıktığına göre. Size hatırlatacağı, mesela bazen insan <clears throat> gün içerisinde nefesini tutar, bir bakar ki nefesini tut- tutmuş oturuyor ya da işte iş yaparken, televizyon izlerken falan genelde bu çok olur. Nefesini tutan, almayı unutan kişi dünyada da herhangi bir nimeti ya da hediyeleri de almayı unutur, ihmal eder, iptal eder gibi bir şey. Tabii bundan sonra almayı seçiyorum. Evrenin bana sunduğu tüm bolluk ve bereketi almayı seçiyorum demenizde fayda var. Evet, kalbindeki sorunun cevabı her neyse evet. Sen ne sormuştun? Bir hissedelim bakalım ne sormuşsun. Soralım bakalım kartlara. Meditasyon yap. Demek ki kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Meditasyon yapmak, gün içerisinde kendinle yaradı, yaradanla bağlantıya geçmek, ruhunun şifasına erişmek demektir. Yani o ölümsüzlük suyunu ruhuna tattırmak da diyebiliriz.
İlahi düzen. <clears throat> Her şey şu anda tam olması gerektiği gibi geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altındaki saklı düzeni gör. Evet, sen yine geçmiş yaşam şifası çıktı biraz önceki gibi. Evet, geçmiş yaşamda olan aslında sorunları, problemleri diyor ki aslında bunlar da senin bir e, hayatına kattığı şeyler var. Onları da gör diyor. Şöyle biraz daha karıştırayım derken bir tanesi şöyle zorladıysa bu geçerlidir demek ki. Sezilemeyeni sezmek. İlahi rehberliği işaret ettikleri için tekrar eden fiziksel ve duygusal hislere kulak ver. Hani bu şu demek, <clears throat> bir şey hissedersin, tekrar hissedersin. Biraz geçer, tekrar aklına gelir. Ya da işte bir şey görürsün, tekrar görmen için önüne çıkar. Ne bileyim, tekrar eden numaralar işte on bir on birler, on iki on ikiler, işte otuz üç otuz üçler, kırk dört kırk dörtler ya da işte dört bile sürekli karşına çıkar. bir çıkar, iki çıkar. Her yerde böyle gözüne çarpar. üç, üçlü, üç basamaklı sayılar çıkar. Ne bileyim, bir şey sürekli aynı şeyi gördüğünüz, dejavu yaşadığını zannediyorsan iyice bir diyor ki buna kulak ver. Tamam mı? Evet sevgili, ruh eşinle olan ilişkinde sana yardım ediyorum. Ruh eşinle arandaki ilişkinin aslında şu süreçte eğer e, şifalandı, e, sıkıntı bile olsa bunun şifa şifalandığını bilin. Bazen bazı ilişkilerde <clears throat> e, pardon, bu sizin videonuzda bayağı bir <laughs> tıkandım. Yine e, biliyorsunuz her videoda her burçta aynı şeyi hissediyoruz ya. E, sizin her zaman tiroidlerinizde, boğaz kısmınızda bir tıkanıklık var. Bir saniye. Evet, sürekli videoyu durdurup öhö öhö yapmaktan ki benim sıkıntım yok şu an. Eee videoların etkisidir bu. Her zaman kiminle konuşursan işte alanımızı korumaya almadığımız için de olabilir. Neyse, tamam, negatife geçirmeziz. Bu şunu gösterir sevgili yaylar. E, hayatınızda ifade etmek istediğiniz şeyleri ifade edememek, konuşma, konuşmayla ilgili bazı e, sıkıntılar yaşamak, kendini kabullenememek, olanları gibi de söyleyebiliriz. Yani bundan sonraki süreçte bunu düzeltmek sizin elinizde. E, konuşmanın gerçek tanımını biliyorum. Konuşmanın yaradan tanımını biliyorum. Kendimi ifade etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Evet, cümlelerini sık sık tekrar edin. Sabır kartına gelecek olursak hayallerin fark ettiğinden daha çabuk gerçekleşiyor ancak yine de onların beslenmeye ve sabra ihtiyaçları var. Sabırla bugüne kadar neye sabrettiysen daha çabuk gerçekleşecek, neyi beklediysen, hayal ettiysen ama bir şekilde birileri engellediyse bunların çok daha çabuk gerçekleşeceğini söylüyor. Ancak yine de onların beslenmeye ve sabra ihtiyaçları var. Şimdi sabır taşı olduk diyeceksiniz de ne yapalım, kart öyle çıkınca öyledir. Yapacak bir şey yok. Gücünü tekrar eline al.
E, kendi gücümü geri alıyorum, kendi gücümü geri alıyorum, kendi gücümü geri alıyorum. Yaşamına bolluk ve bereket akıtmak için Yaradan'ın sana bahşettiği gücü ve sezgileri kullan. Evet, şu anda sakın geride durma. Zamanlama mükemmel ve sen uçarak yükselmek için hazırsın. Bugüne kadar biriktirdiğin içsel bilgeliğin her neyse, içsel bilgeliğinle ilgili artık taşma vakti gelmiş ve uçma vakti gelmiş. Parla, parlak fikir. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Lütfen, lütfen, lütfen diyorlar. Bakalım. Evet, yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Hayatında neyi tutuyorsun fazlalık? Bir eşya mı? Sen tutmuyorsundur da kayınvaliden tutuyordur, eşin tutuyordur, çoluk çocuk ya da işte anne baba bekarsan. Hayatınızda birilerinin tuttuğu engeller senin hayatına da etki ediyordur diye düşün. Ay pardon, üst üste mi açtım? Evet. Heh, ikisini okuyalım. Ee, sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, dünyaya getirmek için buradasın ışığı. Bunu yap. Yani şu an içinde herhangi bir duygu varsa, insanlara söyleyeyim de faydalansın diye düşündüğün bir şey varsa söyle. Yani işçiliğini gerçekleştir, ustalığını konuştur. Araştır kartı da şunu diyor. Farklı seçenekleri dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır. Merak ettiğin bir şey varsa kurcala diyor. Yani başarı için istediğin bir şey varsa e, bunu yapabilirsin. Evet, halloldu. Bu kartın üstüne de ne konuşulur? Bu, bu seriden çekemeyiz gibi hissediyorum. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Evet, demek ki bazı şeylerin sana şer gibi gözüken şeylerin hayır olduğunu göreceksin yani. Uyumlu ilişkiler. Biz melekler içi, ilişki içindeki herkesin kalplerini açıyoruz. Tartışma ve çatışmalar şu anda çözümleniyor. Evet, bir de buna bakalım. <clears throat> Sen doğal bir danışmaz, danışmansın. Pek çok kişi senin verdiğin güvenden ve yol göstericiliğinden yararlanıyor. Evet, insanlar seni özlemiş olabilir, çok seviyor olabilir. Ee, senin bu doğal halinden ve onları dinliyor oluşundan çok memnunlar. Aslında sanki bana böyle şey gibi geldi. Kıymetinin bilineceği bir döneme giriyorsun. Seni özleyenlerin, sana kıymet verecek olanların sayısının arttığı ile ilgili bir his, e, hisse, hissettim yani. O yüzden e, çevrendeki insanlar sana e, yaklaşırsa, aa acaba niye yaklaştı? Bir e, ne fikri var acaba? İyi niyetli mi, kötü niyetli mi diye düşünme. Seni özlemiş, senin kıymetini bilecek olan e, insanlarla çevrileceksin hissi. Onu da söyleyeyim. Evet, bir tane daha şu aradan bir de gelse, çok zor geldi, hayır olsun.
Evet, tutku. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et. Aşk hayatı ve e, kariyerindeki yenilenen tutku ve güven. Tutkuya güven ve onu takip et. Yani hem aşk hayatında hem de iş hayatında olanlar da vardır aynı zamanda. E, evde olanlar da, evde olmak da bir iştir. <laughs> Hem de dünyanın en büyük sorumluluğu olan işlerden bir tanesidir. Ev işleri. <laughs> Yani hem çalışıp hem ev işini hem de herkesi idare etmek büyük bir e, kapasite gerektirir gerçekten. Bu da doğada, doğamızda var galiba. Tabii ki erkekler için de bu geçerli. Onlar da çok yoruluyor ve ben eşit, bu konuda çabayı eşit olarak görürüm. O yüzden siz de aşk hayatınızda ve kariyerinizde yenilenen tutkuya güvenin ve onu takip edin diyor. Bir tutkunuz varsa, ortaya çıkan bir duygunuz varsa doğru yaptığınızı, doğru yolda ilerlediğinizi bilin diyor. Şifa olsun, hoşça kalın.